Bilin bakalım bugün günlerden ne? Bugün maç vlog günü. Neyse, bugün maçımız var arkadaşlar. Ama ondan önce benim işim var. İşe gideceğim çünkü. O yüzden bugünü vloglamak istedim. Şu an sabah 7.30. Bendeki bu enerji ne bilmiyorum. Sabah sabah video editledim. Attım ne olur. İlk sezonun ilk maçının videosunu İzlemeyi unutmayın. Şimdi ben mümkünse hazırlanacağım. Çünkü işe gideceğim. Sonra da maç vlog. Hadi öpüldünüz. Rüzgar zaten bölük bölük. Allah Allah.
Tatlıya yer bırakmam lazım.
Isınmaya çalışıyorum.
Oğlum var ya, işlerim hepsi kaldı.
Benim de. Saat 2, normalde biz 12.30'da yiyoruz.
Sağdan sağdan. Sabahleyin saat kaç gibi alırsın buradan?
Tut bana.
Değil mi? Benim saçım nasıl olmuş?
Çok güzel. Çok güzel çünkü ben ördüm herkesin saçını. Bağlıyorum kanka.
Bağla. Ya tut şunu. Saçımı yapıyorum ben.
Mile. Oba. Hadi çıkalım artık. Tamam.
Yapacağım.
Oba, orası niye şişti?
Kanka halledeceğiz, sakin ol. Tel tokanız var mı?
Al yok.
Yıldızlı toka var bende istersen.
Yok, gerek yok ya. Oldu bence.
Dur gel ben gel.
Sadece şu yukarısı çok şiş oldu. Yok.
Beyaz toka takayım oraya yıldızlı.
Tak olur. Tamam aşkım, sağ ol.
Sıcak gibi duruyor ama. Çıkmaz.
Tak bir tane. Gel.
Çekil.
Net atıyor lan.
Eğer bir derdi varsa gelsin burada konuşsun. Öyle atıp tutmasın arkamdan. Eğer bir derdi varsa gelsin burada konuşsun. Öyle atıp tutmasın arkamdan. Benden önce
Gel.